Var abi.
Zor abi.
Abi açlık sınırı 2937 lira oldu. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ne?
Bir sorumuz var. Türkiye'de asgari ücret 2927 lira oldu efendim.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz abi bu konuda?
Normal diyorum ben.
Normal mi abi?
Evet.
Neden efendim?
Baya normal.
Normal yani.
Hı hı.
Abi asgari ücret bundan daha düşük. 2800 lira.
Tamam da o harcamana bağlı senin. İster harcarsın, ister harcamazsın.
Yani bu demek oluyor
Kendine olan şey bu yani.
ki abi Türkiye'de çalışanların %43'ü asgari ücretle çalışıyor.
Tamam, olabilir.
Çalışanların %43'ü aç demektir abi.
Vallahi bence aç değil. Kimse aç kalmaz Türkiye'de. Çalıştıktan sonra Türkiye'de hiç kimse aç kalmaz.
Çalışıp da asgari ücret aldığı zaman aç kalıyor abi ve resmi veri bu.
Bak şimdi, bak gençlerimiz var. Cebinde 20 lira oluyor. Gidiyor at yarışı oynuyorlar, iddia oynuyorlar. Çalışmıyorlar. Otellerde adam arıyorlar vızır vızır. Çalışan yok. Nasıl olacak bu iş? Anaya babaya bakmak olmaz öyle.
Şimdi dediğiniz gibi iddia oynayan falan vardır belki ama bunu gençlerin tamamına mal etmeye gerek var mı bilmiyorum.
Evet. Bak ben 60 yaşındayım. Bak 60 yaşındayım ben. 4 tane adamın yaptığı işi yaparım ben. Getirsinler burada.
Çalışıyor musunuz abi?
Evet. Evet çalışıyorum.
Emekli misiniz?
Yok emekli değilim. Emekli değilim yani. Çalışıyorum yani. Ölünceye kadar çalışmak var. Öyle yok öyle oturup da öyle yemek olmaz.
Ölünceye kadar. Ki oturup yemek değil abi de en azından bir emekli olduktan sonra.
He, olmaz öyle. Öyle hayat olmaz yani. Öyle hayat olmaz.
Açlık nedir abi sizce?
Ben açlık, çalışan adam aç kalmaz.
Nedir açlık abi?
Bence açlık ne olacak ya?
Karın doyurmak.
Evet, karın doyurmak.
Açlığı karın doyurmak olarak tanımlarsak evet, kimse aç kalmaz.
Evet.
O konuda hemfikiriz.
Ya kimse aç değildir bu Türkiye'de. Bu Türkiye herkese bak. Her devlete bakar bu Türkiye.
Yoksul abi. Yoksul.
Yeter yani biz. Yeter yani.
Peki abi burada ben mikrofonu uzatıyorum.
Hı.
Birçok vatandaş aç olduğunu söylüyor, işsiz olduğunu söylüyor, iş bulamadığını söylüyor.
Ki onlara geçsin, onlar fasafisa. Gençler çalışmıyor ki ya.
Çalışmıyor mu?
Bunda kızmak şey, gücenmek yok.
Niye abi?
Çalışmıyorlar, ana baba parası yiyorlar. Geçinmenin yollarını biliyorlar. 20 lira eline gidiyorlar, iddia oynuyorlar akşama kadar. Vakitini orada geçiriyorlar.
Abi vardır belki oynayan ama bunu tamamına mal edemezsin.
Nasıl? Ama %90'ı yani.
Gençlerin %90'ı.
Evet, ben görüyorum.
Hangi araştırma söylüyor bunu?
Bizim otele geliyorlar, çalışıyorlar. Yarım saat bir gün çalışıyorlar, kaçıyorlar.
Gençler mi kaçıyor?
Evet. Ne diyor bu ya?
Telefonum iPhone diyor. 10 bin liralık telefonu varmış.
Olabilir. İstese 500 bin lira olsun.
Onu gösteriyor.
O kişiliği şey yapmaz ki o.
Yoksulluk sınırı hakkında ne düşünüyorsunuz abi?
Ya yoksuzluk mu var Türkiye'de? Ne, kim demiş? Kim aç kalmış ki ya?
Yoksulluk abi.
Akşama kadar yatarsan aç kalırsın tabii.
Abi yoksulluktan bahsediyoruz. 9500 lira yoksulluk sınırı. Siz 9500 lira kazanıyor musunuz?
Ya olabilir Allah Allah. Her ülkede var bu. Sadece Türkiye'de değil ki, her yerde var. Dünyanın her tarafında var yani.
Yoksul her ülkede var, evet.
Var tabii, olmaz mı ya? Yoksuzluk var tabii, her tarafta var. Bir bizde değil ki bu.
Peki yoksulluk oranıyla asgari ücrete baktığımız zaman aynı oran her yerde mi aynı?
Abi asgari ücretten de bir şey yok. Şimdi asgari ücret tamam belirli bir şeyin. Senin orada sigortan var, bilmem neyin var, yeme içmen var. Bunları hesaba koymuyorsun ya.
Buna hesaba koysan ne olacak? Senin maaşın 7 bin lira, 8 bin lira geliyor. Sen bunun farkında mısın?
Öyle mi oluyor abi?
Evet öyle oluyor. Aynen öyle oluyor.
Şu mudur abi? Açım diyenler o zaman yalan mı söylüyor?
Ve bence çoğunlukla öyledir yani.
Geçinemiyorum diyenler?
Vallahi o geçinemiyorsa o kendi sorunu. Bizim sorunumuz değil yani.
Bu kadar genç niye ortalıkta iş arıyor?
He. Nerede iş arıyor? Bizim otelde 10 tane 20 tane adam.
Pardon. Sen ne iş yapıyorsun dayıcım? Elinde çant.
Ben otelde çalışıyorum otelde.
Hangi otelde çalışıyorsun?
Herhangi bir otelde 5 yıldız otelde.
İşte demek ki bak sen de şu anda iş arıyorsun. Sen de işsizsin.
Ben iş aramam. İş aramam. İş benim ayağıma gelir.
Abicim şu algıdan bir vazgeçin artık ya.
Bak iş ayağımıza gelir.
Bu insanların gitmesi gerekiyor.
Kim?
Bu insanların
Neye gitmesi gerekiyor?
Bir dakika, bir dakika.
gitmesi gerekiyor. Bu hükümetin
Bir dakika.
Siyaset yapmaya gerekmez ki burada.
artık gitmesi gerekiyor.
Bunlar giderse kim gelecek onu söyle bana.
Heh.
Hadi bakalım.
Abi kimin geleceği?
İyisi mi gelecek?
Tamam.
İnşallah güzel bir insan gelecek.
Kim var ki güzel
Kim var ki?
Ama bunlar
gelecek?
Ha,
Kim var
gitsin abi.
ha
ama kim var?
Bu
kim var doğru.
Tamam.
insanlar kadar şu Türkiye'yi bu hale getiren kimse
Tamam da
Kim var? Kim var?
kalmadı.
şimdiye kadar herkes bunlar gitsin, bunlar gitsin.
He.
Gidiyorlar, yerine gelen yok.
Abi gitsinler de en azından yeni gelecek adam da en azından bir 10 sene boyunca burayı toparlamak zorunda kalacak.
Tamam, gidince kim gelecek? Bana söyle.
Ben söyleyeyim abi, ben söyleyeyim.
Bir isim söyle. Söyle.
Bir kişi gelir bir parti.
Evet.
Deneriz 5 yıl bir dönem.
Şimdi İstanbul'u deniyoruz bak ne
Beğenmezsek göndeririz abi.
He.
alemde.
İstanbul'a
İstanbul'u
Abi yanlış anlama.
deniyor.
deniyoruz bak ne
Yurt dışından mı
Bak gelecek adam
alemde.
geliyorsunuz?
Buyur.
kendini bir 5 senede olsa ülkeyi
Yurt dışından mı geldiniz?
Hayır, İstanbul'dan geliyorum.
toparlamak zorunda kalacak.
Buyur.
Öyle yeni gelecek adam da kendini burada insanlara göstermek için 5 senede boyunca olsa da bir şey çalmadan çırpmadan burayı toparlamak zorunda.
Ya abi. Ya o kapasite yok ki.
Ama bu adamların bizden çaldıklarını çırptıklarını hiçbir zaman toparlayamayız.
Ne çaldı? Ne çaldı? Dur. Ne çaldı? Hadi bakalım.
Ne çal?
Neyin kaldı abi elinde?
Her şeyim var.
Atatürk'ün bir sürü fabrikası vardı. Hangi bir
Hangi Atatürk'ün fabrikası vardı? Neredeydi o fabrika biliyor musun?
uçan uçakların nerede abi?
Ya sen daha çocuksun ya.
Kim o?
Sen nereden?
Tanıyorum ama fabrika yoktu.
Milli uçağın nerede abi senin?
Tamam. Ne?
Milli uçağın nerede?
Onları kim kapattı?
Nerede? Benzini mi bitmiyor bu uçağın?
Kim kapattı onları?
Senin Tayyip'in kapattı. Kim kapattı?
Hemşerim, sizinle tartışılmaz.
Nerede senin milli araban?
Mustafa Kemal Atatürk.
Ya bırakın abi Allah'ını severseniz ya.
Bekleyin.
Mustafa Kemal Atatürk kim abi?
Bekleyin siz bekleyin.
Nasıl kim?
Mustafa Kemal Atatürk kim dediniz az önce?
Ha o dedi, ben de bilmiyor musun?
Soruyorum, ben soruyorum. Ya bilmiyor gibi davrandınız, ondan sordum.
Ben biliyorum ama söylememe gerek yok. Ha onun için yani şey fabrikalar için söyledim de fabrikalar öyle bir şey yok.
Evet.
Anladın mı?
Yok muydu Atatürk'ün kurduğu fabrikalar?
Atatürk'ün fabrikaları hepsini kendileri kapattılar.
Kim kapattı abi?
CHP kapattı, kim kapatacak?
CHP mi kapattı bunları?
Tabii CHP kapattı. Ben mi kapattım? Zamanında kimdi başta?
Hangi dönem kapattı abi?
Hangi dönem mi? Bir baksanıza arkayı, bir tarihi okusanıza.
Neleri kapattı abi tam olarak?
Nereye kapattı?
Hangi fabrikaları kapattı CHP?
Niye? Uçak fabrikasını kapattı. Silah fabrikalarını kapattı. Çünkü dışarıdan daha kolay alınıyordu. Daha şey alınıyordu. Onun için yani. Şimdi daha fazla bir şey söylememe gerek yok. Siz daha iyi biliyorsunuz. O zaman sormayın.
Var mı abi senin eklemek istediğin bir şey?
Benim eklemek istediğim bir şey yok şu anda.
Yok, gerek yok. Ne olsun?
Çalışan kazanacak.
Türkiye'de aç yok, yoksul yok.
Yok abi yok onlar fasafiso onlar.
Yok, hiçbir aç yok. Ben aç demedim.
Akşama kadar oturursan aç da kalırsın, susuz da kalırsın.
Açım diyen de yalan söylüyordu.
He.
Yalan söylüyor, evet.
Armut ağzımıza düş. Olmaz öyle şey.
Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Abi Türkiye'de açlık sınırı 2900 lira oldu. Vatandaşlar ne düşünüyor bu konuda, bunu araştırıyoruz. Ne düşünüyorsunuz siz?
Vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? Zaten ben hayatımdan bezmişim, bıkmışım.
Niye abi?
Bütün ailem ölmüş, sokakta yatıyorum. Devlete de zaten 50 bin defa zaten durumumu arz ettim. İş imkanı da bulamıyorum. Yaşayacak gücümüz de kalmadı zaten. Allah yardımcımız olsun. Nereye vardıysak 50 seferde valiliğe dilekçe yazdık. Sokakta yatıyorum dedim.
Başvuruyorsunuz ama dönüş yok.
Başvuruyor. Ha, bir yardım eden yok.
Artık ne yapacağımı bilmiyorum yani. Bilmiyorum, intihar mı edeyim, ne yapayım, canıma mı kıyayım, bunu da bilemiyorum. Yani aşağı yukarı 60 yaşındayım. Sol elim engelli. Denizli'de durumumu arz ettim. Burada Antalya'da durumumu arz ettim. Ama kimse bir elimden tutan yok.
Duymuyorlar mı abi sizi?
Duymuyorlar abi. Bir yardım eden yok yani, diyorlar ki 60 yaşında diyor doldur. O da 4 ay falan var işte huzur evine girmemize. 10 dakika dediğimiz zaman adam iş, doğru dürüst iş imkanı da bulamıyoruz. Adam iş bulsa sigorta yapmıyor. Veyahut da hakkını vermiyor. Anladın mı? Veyahut da iş buluyorsun, yemen içmen kendine ait. Yatıp kalkman kendine ait. Efendime söyleyeyim asgari ücret. Hadi buyur gel de geçin.
Zaten bu yaşta.
Yaşlısın diyorlar, engellisin diyorlar. Bu yönden de iş almıyorlar. Ya ben bilemiyorum, Allah yardımcımız olsun. Yani ben insana ayırmak değil. Evet, Afganlısı da Suriyelisi de Allah yaratmıştır. Hepimiz Allah yarattı. Ama öncelikle bir kendi vatandaşına bir iş imkanı sağla. Yani büyüklerimizden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, valilerimizden bunu ben ricada bulunuyorum yani. Ben yani çaresiz bir zor durumdayız yani. Zor bir sınavdan geçiyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Yaşayacak gerçekten gücüm ve dermanım, takatım kalmadı. Yani gücüm kalmadı yani. Yani bilmiyorum, yaşayayım mı, intihar mı edeyim onu da bilemiyorum.
Yok abi, intihar çözüm değil tabii ki.
Yani anladım ama ya gelirin yok, imkanı yok. Zaten bütün ailem ölmüş yani, yok.
Peki ne olacak abi? Evet, böyle bir kötü gidişat var şu an. Hepimiz de aslında ben vatandaşlara mikrofonu uzatıyorum. Birçok vatandaş zor durumda olduğunu söylüyor ama bu kötü gidişat nereye kadar sürecek? Mesela kendi adınıza düşünürseniz.
Vallahi ben aşağı yukarı 60 yaşındayım. Tabii herkesin düşüncesine ben saygı duyarım. Ama Türkiye bu şartlarda bu durumda giderse büyük bir ihtimal hiçbir iyiye gitmiyor. Yani günden güne kötüye gidiyor. Yani yanlış anlama, özür dilerim, bir bardak çay 3 lira olur mu ya? Bir bardak çay 3 lira. He? Nasıl bir insan geçimini sağlayacak ya? Yani ben bir çorba olmuş 20 lira. Yani bir çorba 20 lira olursa, yani bir insan bir sıcak bir çorba içmeye hakkı yok mu bir insanın? 20 liraya çorbaya nasıl geçimini sağlayacağız kardeşim? Yani Allah yar ve yardımcımız olsun. Ben internet yolundan yazı da gönderdim. Sayın Valimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Adalet, sosyal ne şeydi, aklıma gelmedi. Politika Bakanlığı.
Hı hı.
Ha, ona durumumuzu arz ettim. Yani henüz bir hayırlı bir cevap alamadım. Beklemekteyim. Ne yapayım? Devletimizden gerçi Allah bin kere razı olsun. İnşallah belki devletimiz bir yardım eder de ya.
Peki abi, bir vatandaş olarak bir mağdursunuz, zor durumdasınız. Zor durumda olan bir vatandaş olarak buradan bizi yönetenler sizi dinliyorlarsa onlara ne söylemek istersiniz?
Çok zor durumdayım. Gerçekten. Vallahi ben şunu ben bir hafta ricada bulunuyorum. Çok çok özür dilerim. Büyüklerimden bir ricada bulunuyorum. Benim yaşayacak gücüm ve dermanım kalmadı. Yemin ediyorum intihar edecek duruma düştüm ben. Ben iş imkanı bulamıyorum. Ben sokaklarda yatıyorum. Para bulsam otelde yatıyorum. Bulamazsam sokakta yatıyorum.
Tarif.
Gidiyorum. Ha, bu duruma düştüm yani. Yani utanıyorum, gidiyorum ondan buna ekmek istiyorum. Bulamıyorum. Bir iş mi? Elim engelli. Huzur evine gireyim diyorum. Onda 60 yaşında diyorlar. 4-5 ay valla. Yok yani, çaresizim. Yani ben lokantaya gidip bir yemekle bir yağ aldım. İşte birkaç domates, bir salata yapacağım. Bundan karnımı doyuracağım yani.
Salatayla.
Aynen öyle. Gerçek bu yani.
Yok yani gücüm yok.
Peki isminiz neydi abi sizin?
İsmim Erdoğan.
Erdoğan. Soy isminiz abi?
Aydoğdu.
Erdoğan Aydoğdu. Size konuşalım abi. Türkiye'de açlık sınırı 2900 lira. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi abi böylelerin gibi hiç tabii açlık yok. Onların demek ki tuzu kuru bir yerde bir şeyleri vardır geliyordu onun için. Adamlar rahat yani. İnsanlar çöpte ekmek topluyorlar. İnsanlar açlıkta intihar ediyorlar. Nasıl yok yani? Ne onlar hangi dünyada yaşıyorlar acaba yani?
Abilerden bir önce konuştuğum vatandaş da ağladı burada abi. Yoksulluktan.
Ya var ben görüyorum. Binler arasını görüyoruz ya. Ben görüyorum yaşıyoruz ya. Öyle bir şey var mı yani? Açlık var, haksızlık var, adaletsizlik var, hukuk yok, bir şey yok. Hiçbir şey kalmamış yani. Bu AKP'nin sistemi geldiğinden beri, bu hükümet nedir? Cumhurbaşkanı hükümet sistemi geldiğinden beri. Yani hangisi ki? Kim buna iyi diyorsa demek ki ya bu ülkede yaşamıyor ya da bu ülkenin düşmanıdır yani. Ben
Peki abi Cumhurbaşkanı hükümet sisteminden bahsettiniz. O zaman seçime giderken, bir sandığa giderken verin yetkiyi, görün etkiyi diye bir söylem vardı.
Evet.
Verdik yetkiyi, halk olarak verdik.
Hayır, halk yetki vermedi. Hileyle aldı abi. Açık ve net hileyle aldı ya. 2,5 milyon oy seçim günü karar çıkardı, geçersiz mühürsüz sayıldı. Yani bunu hepimiz biliyoruz ama kimse konuşamıyor yani. Herkes susmuş konuşamıyor yani.
Niye konuşamıyor abi?
Korkuyor, milleti sindirmiş abi.
Korku vardı.
2015'den sonra milleti sindirilmiş yani.
Şimdi konuşuyoruz abi. Ben mikrofon uzatıyorum.
Ya şimdi ben konuşuyorum ama biraz sonra ben bir şey yapar, ben izler gelirler beni evimde alıp götürürler.
Siz rahat rahat konuşabiliyor musunuz şu anda? Çekiniyor musunuz?
Hayır, hayır, rahat konuşamıyoruz. Yani çok konuşacak çok şey var ama konuşamıyorum rahat yani. Çünkü korkuyoruz.
Peki az önce canlı şahit oldunuz abi. Ben o abiler gibi birçok insan görüyorum burada.
Abi o adam kesin yani ya AKP'nin üyesidir ya bir yerde maaş geliyor ona yani.
Halinden çok memnun.
Bir şey vardır onu konuşuyor. Ben emekliyim. Aynı zamanda her inşaatta çalışıyorum, geçinemiyorum.
Hem emeklisin hem çalışıyorsun.
Hem de çalışıyorum evet. İnşaatta çalışıyorum hala da. Yani dediğim gibi yani o insan diyorsa onu bir yerde o AKP'de bir nemalanıyor yani alıyor bir yerde. Vardır.
Son olarak abi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak buradan bizi yönetenler sizi duyuyorlarsa, izliyorlarsa onlara ne söylemek istersiniz?
Evet. Vallahi ben onlara bir şey zaten diyeceğimiz hiçbir şey yok da. Ha AKP'nin bu 20 yıldır başa kalmanın en büyük nedenlerinden bir tanesi de CHP'dir. Açık ve net söyleyeyim. Çünkü muhalefet yapamıyor.
Yetersiz muhalefet.
Yetersiz yani hiç yapamıyor. Adam koltuğum gitmesin diye muhalefet yapmıyor abi. Her gün bir şey atıyor tabii şey. Ha, ama açık ve net yani AKP'ye yani şu anda kim gelse gelsin affedersin bir it de gelse vereceğim dik AKP bitsin yani. Diyorum yani. Bu derece yani. Açık soru.
Yani şöyle diyebilir miyiz abi o zaman? Sizin söylemlerinizden yola çıkarak söylüyorum bunu. 20 yıllık bu AK Parti'nin iktidarı AK Parti'nin kendi başarısı değil, muhalefetin başarısızlığıdır diyebilir miyiz?
Ya tabii ki canım zaten AK Parti'nin iki dönemi ben Kürdüm, biz Kürtler oy verdik, bizi kandırdı, bizi iyi kullandı. Ondan sonra da kalktı bizi sindirdi. Ondan sonra CHP de yani Deniz Baykal'ı dönemine kaldı. Deniz Baykal'ı getirdi başımıza bela etti zaten onu gitti işte Siirt'ten milletvekili değiştirdi, indirdi, satın aldılar, yaptılar, yasa yaptılar. Adam geldi başımıza şimdi çöktü oraya gitmiyor. Ya terörist olduk, bölücü olduk. Şimdi ben burada konuşuyorum ya işte ben şurada bir teröristim yani ona göre. Geçen sene biliyorsun 2 sene önce domates teröristi, patlıcan teröristi, hepsi teröristi yani bunları hepsi yaşadık yani bu ülkede. <laughs> Yaşamadık bir şey kalmadı.
Hayat desen haddinden fazla pahalıdır. Geçinemiyoruz yani. İnsanlar markete gidip alamıyor hani.
Bu gidişat nereye kadar sürecek abi böyle?
Vallahi bu gidişat böyle zaten gidişat kötüye gidiyor. Gittikçe kötüye gidiyor yani gidişatta çünkü iyi bir şey yok yani. Emeklisi aç, çalışanı aç, özel sektörde şey yok, insanların konuşma hakkı yok, özgürlük alanı yok. Tamam özgür diyoruz yani tamam. Özgürlük ama onlara göre nasıl bir özgürlük var yani? Şimdi ben burada konuşuyorum bir şey, mesela fikrimi söyleyeceğim, ben bölücü oluyorum işte. Hangi özgürlükte bahsedeceğim?
Söyleyene kadar var abi.
He? Evet. Fikrini söyledikten sonra direktmen bölücüsün, teröristsin, PKK'lısın, bilmem FETÖ'cüsün. Ne FETÖ ile beraber geldiler yani. Ağladılar, sızladılar işte. Hepsi üst üste ağladılar ama şimdi de işte FETÖ yok, FETÖ yok. Hayır, FETÖ hele beraberler yani. Milyon dolarlar dönüyor orada. Milyon dolarlar <laughs> dönüyor yani orada. Borsası var yani.
Vaziyet
Yani vaziyet bu. Onun için de ha şu var. Ben şunu diyorum. Bu ülkede bir halk hareketi olmadığı sürece AKP gitmeyecek. Ben bunu açık net söylüyorum.
ciddi bir iddia bu abi.
Evet diyorum abi, yok gitmez adam. Adam ordusunu kurmuş abi ya. Binlerce silah kayıp ya. Binlerce gece bekçisi almış, ne işe yarıyor? Kimin için çalışıyor? Kimin için çalışıyor abi? Ben gör yani ne yapıyor? Hani ben neyimi koruyor? Yani bunlar hep şey yani. Bu ülkede bir halk hareketi olması lazım. Zaten 70 yıldır sağ partiler bizi yönetiyor. Yani sağ partiler yönetiyor. Ne verdi yani? Adam diyor ki diyor CHP diyor şey sattı işte neymiş silah fabrikasını veyahut da uçak fabrikasını kapattı. Ona Atatürk'ün yaptığı güne kadar sata sata bitiremediniz daha. Sata sata bitiremediniz şeker fabrikası, silah fabrikası, bilmem ne fabrikası, seka fabrikası, kağıt fabrikası. Hangisini diyeyim yani tank palet fabrikası daha ne diyeyim yani. Yani bitmez ama halk konuşamıyor şimdi. Bir kısmı konuşamıyor. Konuşan kişi de yani çok az kişi konuşuyor. Görüyorum ben takip ediyorum. Ben sizi de hep takip ediyorum böylece ama inan ki halk korkur konuşamıyor. Ha konuşan da tabii kişi onun da savunan da nemalanıyor yani. Bir yerde ekstrası var yani.
Ben 2600 lira maaş alıyorum, emekliyim.
Açsınız abi.
Evim kira. Maaş yetmiyor ki zaten.
Nasıl geçiniyorsunuz peki abi?
Ödemeler çocuklarım destek oluyor.
Onlar mı yardımcı oluyor?
Evet.
Peki ne olacak? Nereye kadar böyle abi?
Alternatif üreten var mı?
Tartışılır.
Üretsinler, destekleyelim.
Yani muhalefette yetersiz görüyorsunuz galiba.
Çok yetersiz. Proje sunsunlar, desteklesin. Halk destekler.